Değerli arkadaşlar, herkese iyi günler diliyorum. Merhabalar diliyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Bugünkü videomuzun sohbet konusu Kur'an'da geçen rüyalar. Kur'an'da geçen rüyaların peygamberler ile ilgili bölümünü ele alacağız. Değerli arkadaşlar, Kur'an'da 3 büyük peygamberin rüyasından bahsedilmektedir. Birincisi Hazreti İbrahim, ikincisi Hazreti Yusuf, üçüncüsü de Muhammed Aleyhisselam. Evet değerli arkadaşlar, bu üç peygamberin Kur'an'daki rüyalarıyla ilgili İslam toplumunda, İslam geleneğinde anlatılışı klasik bir şekilde farklılık arz etmektedir. Elbette bunlar üzerinde çok durmayacağız. Esas ana itibariyle Kur'an'da anlatılan bu rüyaların vermek istediği mesaj nedir? Bunun üzerinde durmaya çalışacağım. Ve ayrıca tabii ki bu sohbette rüyanın terimsel olarak, kavramsal olarak, terminolojik olarak, epistemolojik olarak, kültürel, siyasi, bilimsel, felsefik açıklamalarını elbette yapmaya çalışmayacağım. Ama ana hatlarıyla acaba İbrahim'in, Yusuf'un ve peygamberin rüyaları İslam geleneğinde kabaca nasıl algılanıyor ve gerçekten de o şekilde mi algılamak lazım? Bu üç rüyadan bizim çıkarmamız gereken dersler, ibretler nedir? Bize verdiği, bana verdiği, sana verdiği mesaj nedir? Bunun üzerinde durmaya çalışacağız. Kısaca Kur'an'da rüya 3-4 şekilde geçmektedir. Rü'ye diye geçer. Bunun yanında ahlam, hulum diye geçer. Ehadis diye geçer ve büşra diye geçer. Bütün bunları dediğim gibi kavramsal olarak açıklamayacağım ama kaba tabirle başımızı yastığa koyduktan sonra, gece uyuduktan sonra uykuda gördüğümüz şeylere rüya deniliyor. Kimi zaman Yüce Allah bu rüyaların karma karışık, saçma sapan, gerçek dışı olaylar olduğunu ifade etmek için hulum, ahlam kelimesini kullanmış. Kimi zaman bu rüyaların bir müjde olduğu veya bir müjdenin gelecekteki bir olayın müjdesi şeklinde olduğu için büşra kelimesini kullanmış. Bazı yerlerde de menam kullanılmış veyahut da rüya kullanılmış. Değerli arkadaşlar, gelelim Hazreti İbrahim'in rüyası. Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın rüyasını hepimiz bilmekteyiz. Bunu uzun uzadıya anlatmaya gerek yok. Hazreti İbrahim'in oğlu İsmail'i kurban etmesi. Evet değerli kardeşlerim, Gerçekten de Hazreti İbrahim Aleyhisselam oğlunu kurban etmek istedi mi? İstediyse neden istedi? Bir peygamber bir çocuğu nasıl kesebilir, boğazlayabilir veyahut da Allah böyle bir şeye nasıl sıcak bakabilir, onay verebilir? Değerli arkadaşlar, ben her zaman şunu söylüyorum. Kur'an'da anlatılan bu peygamberlerle ilgili veyahut da diğer insanlarla ilgili hayat öykülerini anlamlandırmaya çalışırken, anlamaya çalışırken mutlaka o peygamberlerin yaşadığı devirleri ve dönemleri bilmemiz gerekir. Aksi takdirde bu Kur'an'daki mesajları doğru ve yerinde anlayamayız. Onları bir ritüel, bir efsane gibi dinler, sadece ah, oh diyerek aman Allah'ım ne büyük mucizeydi, göklerden koçlar indi, İbrahim bıçağı taşa değdirdi, efendime söyleyeyim taş kesildi, şöyle oldu, kesilmedi veyahut da her neyse değerli arkadaşlarım. Şimdi Hazreti İbrahim'in rüyasını doğru anlamak için kısaca İbrahim'in yaşadığı döneme, kültüre bir bakalım. İbrahim peygamberin yine Kur'an çerçevesinde, Kur'an'ın o bütünlüğü içerisinde anlamaya çalıştığımız zaman ve aynı zamanda Hazreti İbrahim'in yaşamış olduğu o döneme gittiğimiz zaman şunu görürüz. İbrahim peygamber iki farklı kültürde, fakat iki farklı kültürün aynı ritüellerinin gerçekleştirdiği bir zaman diliminde yaşamış. Ne demek bu hocam? Hazreti İbrahim Babillilerin hüküm sürdüğü Ur kentinde, Irak taraflarında ilk olarak doğdu, yaşadı. Ailesi, çevresi oradaydı. Peki o kültürde ne vardı değerli arkadaşlar? O kültürde erkek çocuklarından ilk doğanın, yani birisinin ilk olarak bir erkek çocuğu doğarsa toplumda seçiliyordu ve yılda bir veyahut da iki kez Tanrı'ya, putlara adanıyor. Ve bu bir adak olarak, Allah'a bir şükran borcu olarak yerine getiriliyordu. Kısaca Hazreti İbrahim Kenan diyarına göç etmeden önce yaşadığı Babil topraklarında ve oradan kısa bir süre Harran'a da geldi. O bölgede de daha sonra göç ettiği Kenan diyarında da, Filistin topraklarında da erkek çocuklarını Allah'a adama senede bir iki kere de olsa kurban etme geleneği vardı. İşte Hazreti İbrahim bu gelenek içerisinde doğuyor. Hatırlayalım, Kur'an ayetlerinde ne deniliyor?
Kur'an ayetlerinde olmasa bile tefsirlerde, hadislerde geçen o İbrahim ile ilgili olay neydi değerli arkadaşlar? Bir hatırlayalım. Nemrut güya rüyasında kendisinin otoritesini, statükosunu yani yönetimini, devletini tehlikeye sokacak bir erkek çocuğunun doğacağı ile ilgili bir rüya ve yorum görüyor. Yorum yapılıyor ve neticede ne yapıyordu? O yıl doğan erkek çocuklarının kesilmesini, kurban edilmesini talep etmişti. Baktığımız zaman o topluluk buna çok da şaşırmıyor. Tek şaşırdıkları şey bütün doğan çocukların kurban edilmesi. Değerli arkadaşlar, neticede biliyorsunuz İbrahim Peygamber o süreçte o şehirden uzak bir yerde, işte rivayetlere göre, klasik anlatılara göre bir mağarada Nemrut ve Nemrut'un ordusundan veyahut da yönetiminden, askerlerinden habersiz bir şekilde bir mağarada yetiştiriliyor. Rivayetler böyle deniliyor. Demek ki değerli arkadaşlar, Hazreti İbrahim'in zihninde, bilincinde, o kültürel yaşam dünyası çerçevesinde çocukların kurban edilmesi olayı var. Peki Kenan diyarına göçtüğü zaman orada da var mıydı? Evet, orada da var. Kenan diyarına göçtüğü zaman Hazreti İbrahim'e peygamberlik verilmişti ya, bu peygamberlikle birlikte Hazreti İbrahim zihnini kendi o içinde yaşadığı toplumun hurafelerinden, bid'atlerinden, yanlış olan uygulamalarından arındırmaya çalışıyordu. İşte o yüzden o göklere baktı, bu benim tanrım olamaz dedi vesaire. Uzatmayayım. Hazreti İbrahim belki de peygamberlik tarihinde eşyanın perde arkasını görmeye çalışan, kendi dışarısındaki dış dünyayı anlamlandırmaya çalışan, zihinsel olarak maddenin arka planını görmeye çalışan bir peygamber olarak karşımıza çıkmaktadır. O sorgulayan birisiydi, düşünen birisiydi. Düşünün, Kur'an'da yine geçen örneklerde görüyoruz. Onun yeniden dirilişle ilgili bir talebi de oluyor Allah'tan. Ey Allah'ım, ben yeniden dirilişe inanıyorum.
Burada bir şüphe, tereddüt yok. Bazıları diyor ki işte yeniden dirilişle ilgili şüphe etti, tereddüde düştü. O yüzden efendime söyleyeyim Allah'ım bana işte yeniden dirilmeyi böyle canlı olarak göstermedikçe inanmam demiş gibi anlatılıyor değil. Orada keyfe geçiyor. Ben inanıyorum yeniden dirilişe fakat bunun keyfiyetini merak ediyorum. Keyfe nasıl? Yani onun içeriği nasıl olacak? Yani o dirilme işlemi ne şekilde gerçekleşecek? Nasıl olacak? Keyfe, oradaki keyfe aslında bir merak. Meraktan kaynaklanıyor. Nasıl olacağıyla ilgili işte dedik ya, maddenin perde arkasını da anlamaya ve anlamlandırmaya çalışan bir peygamber. Evet, orada da baktığımız zaman İbrahim peygamber zaten akıl baliğ olduktan sonra, yani akıl olarak akıl kontrolünü, daha doğrusu işte akıl baliğ rüşt diyoruz ya, tam olarak kelimenin kavramını bulamadım. Aklını kullanmaya başladığı andan itibaren, sorgulamaya başladığı andan itibaren bakıyoruz Hazreti Peygamber'in, Hazreti İbrahim'in hep bir öğrenme içerisinde olduğunu, anlamaya çalıştığını görüyoruz. Değerli arkadaşlar, demek ki kısaca, özetle sonuç olarak şunu söyleyebiliriz. Hazreti İbrahim çocuk kurban edilmesine yabancı birisi değildi. Fakat bunu da zihinsel olarak bilinç altında sorgulayan, nasıl olur, böyle bir uygulama neden var diye bunu sorgulama sürecinde olan bir fikirsel, zihinsel olarak faaliyet içerisine de girmişti. Değerli arkadaşlar, işte Hazreti İbrahim geç yaşına rağmen, yaşlı olmasına rağmen Yüce Allah'tan bir evlat talep etmiş, bir erkek çocuğu talep etmiş ve neticede kendisine bir erkek çocuğu verilmişti. Şimdi gelelim rüyaya. İşte İbrahim peygamber ne dedik? İlk erkek çocuklarının kurban edildiği bir kültürel, bir inanç sistemi içerisinde doğmuş, büyümüş. Yani bir insanın Doğduğu andan itibaren sahip olduğu kültürü, kültürel değerleri, o uygulamaları, o ritüelleri bir çırpıda elinin tersiyle gitmesi mümkün mü? Yani Mekke dönemine bakalım. İçki yasağı bile tedrici diyoruz. Yani kademe kademe, aşama aşama. Önce demiş ki yani bu içtiğiniz şeyler güzel, iyi, faydalı olabilir. Ardından ama bunun faydası size daha azdır, zararı daha çok olabilir. İçmeseniz iyi olur. Sarhoşken namaza yaklaşmayın vesaire. Uzatmayayım. Yani her olayda aslında yani akla, mantığa uymayan, bid'at, hurafe olan, akıl dışı, mantık dışı uygulamaların, insana zarar veren uygulamaların bir anda, bir çırpıda insanın hayatından sökülüp atılması o kadar kolay değil. İşte Hazreti İbrahim de bu duygu ve düşüncelerle, yani o toplumda böyle bir gelenek var dedik ya, Allah'ım bana bir erkek çocuk verirsen sana onu adayacağım diyor. Sana onu adayacağım diyor çünkü o kültürde böyle bir adak adama var. Neticede peygamber olarak görevlendirildikten sonra da aslında Allah'tan böyle bir emir almıyor. Yani hiçbir yerde, Kur'an'ın hiçbir yerinde ey iman edenler veyahut da ey İbrahim oğlunu kurban olarak kes, böyle bir şey adamıştın diye bir emir yok. Ne diyor İbrahim? Daha sonra ben rüyamda gördüm ki seni kurban ediyorum. O bu kültürel yoğunluğun, bu kültürel zihinsel yoğunluğun getirdiği bir baskı ve psikoloji ile rüyasında görüyor. Acaba ben oğlumu kurban etmeli miyim? Öyle bir gelenek var, öyle bir görenek var. Bir de söz vermiş Allah'a. Ben ey Allah'ım, ey Tanrım sana oğlumu adayacağım. Teşekkür olarak adayacağım, şükran adağı olarak adayacağım diye söz vermiş. Bu baskı ve düşüncelerle o rüyayı görüyor. Zaten Kur'an'da anlatılan da bir emir olarak değil. Ya nedir? Hazreti İbrahim'in içinde bulunduğu o kültürel, o gelenek, o psikolojik baskıların yoğunluğu ve bu yoğunluktan dolayı rüyasında bunu görmesi. Ve İbrahim diyor ki ben rüyamda işte oğlumu kurban ettiğimi gördüm vesaire. Ve daha sonra değerli arkadaşlar bunu oğluna arz ettiğinde, ey babacığım, eğer bu rüyanda gördüğün kesin olarak sana bir emirse, böyle bir kanaatin varsa buyur yap diyor İsmail oğlu. Fakat daha sonraki ayetlerde bunun böyle anlaşılmadığı, yani bunun ilahi bir emir olmadığı, sadece Allah'a böyle bir söz verdiği, Dile getiriliyor ve ardından oğluyla birlikte Kabe'nin inşası, bir toplumun, bir medeniyetin inşası başlıyor. Değerli arkadaşlar, bana göre burada İbrahim peygamberin bu rüya olayından sonra kesin olarak kendisine şöyle bir vahiy geldiğiyle ilgilidir kanaatim. Ey İbrahim, artık bu hurafelerinden kurtul. Yani anladık. Sen kurban kesen, çocuklarını kıtır kıtır boğazlayan bir toplum içerisinde doğdun. Bunu artık düşüncelerinden, zihninden at. Ben böyle bir şey istemiyorum. İlla bir rüya kurmak istiyorsan bir medeniyet rüyası kur. Tevhid üzerine kurulu bir şehir inşa et. Bir millet inşa et. Çünkü ayetin siyak ve sibağından, yani öncesi ve sonrasında gelen ayetlerden bunu anlıyoruz. Oğlu İsmail ile birlikte ne yapıyor? Hazreti İbrahim Kabe'nin temellerini takva üzerine atıyor. Ve oradan deniliyor ki o Kabe'nin yapımı tamamlandıktan sonra, ey İbrahim, işte şimdi bu mabedin üzerinden, bu beytin üzerinden, bu evin üzerinden her tarafa seslen. İnsanları birliğe, beraberliğe, tevhide, sevgiye çağır diye orada bir emir olduğunu görüyoruz. Yani Allah diyor ki artık böyle saçma sapan rüyalardan, efendim evlat kesmekten, insan kurban etmekten vazgeç diyor. Orada benim kanaatim değerli arkadaşlar, Yüce Rabbimiz bu rüyayı da anlatarak, İbrahim'in bu olayını da anlatarak toplumunuzda, yaşadığınız kültürde akla, mantığa, ilme, insanlığa, vicdanlığa, vicdana aykırı davranışlar ve uygulamalar varsa bunun rüyasını bile görmeyin. İlla bir rüya kuracaksanız sevgi, saygı, hurafelerden arındırılmış bir tevhid inancı, işte Hanif dini deniliyor ya, böyle bir din algısı, böyle bir din algısına dayalı, temiz, insanların mal, can emniyetine dayalı, adalete dayalı bir şehir, bir toplum, bir aile inşa etmeyi hayal edin. Bunun rüyasını görün. Evet, benim kanaatim bu. Bu kanaatımı da ben Kur'an'a delillendiriyorum. Kur'an'dan anladığım ayetlere delillendiriyorum. Şimdi nedenini söyleyeyim hemen uzatmadan. İbrahim peygamber ile birlikte kesin ve net bir şekilde Peygamberler aracılığıyla İbrahim peygamberin şahsında bütün insanlığa insan kurban etme geleneğini Yüce Allah yasaklamıştır. Var mıydı? Daha önce anlattık. Babillerde var, Mısırlılarda var, eski Yunan mitolojilerinde, felsefelerinde var. Daha eski, daha eski belki de Romalılarda da buna benzer şeylerin kırıntılarını, işaretlerini görüyoruz. İran, Sasani eski Pers medeniyetinde de var. Var da var. Yani birçok dinlerde, eski kültürlerde, o antik çağlarda zaten bir insan kurban etme geleneğinin olduğunu görüyoruz. İbrahim peygamberle birlikte İbrahim peygamberin şahsında neymiş? İnsan kurban etme kesin bir dille yasaklanıyor. Bu ayetlerden bunu anlıyoruz. Ve değerli arkadaşlar, peki insanlar İbrahim'in bu çağrısından sonra kurban etmekten vazgeçiyor mu, insan kurban etmekten? Tabii ki dedik az önce, bir günde bir insanın veyahut da bir topluluğun, bir milletin, bir inancın ritüellerinden, o dini inanışlarından, uygulamalarından vazgeçmesi elbette ki beklenemez. Fakat İbrahim'in bu uygulamasının Yahudi dini inanç kültüründe ve ritüellerinde çok önemli bir şekilde yer aldığını, bu yasağın uygulandığını, hatta bu erkek çocuğunu kurban etme yasağının Yahudi geleneğinde ataları İbrahim peygamberle birlikte mabetlere adama şeklinde olduğunu görüyoruz. İşte oğlu İsmail ile birlikte Kabe'nin temellerini atması, oradaki o ritüel Yahudi kültüründe daha sonra mabetlere erkek çocuğunu adama şeklinde ortaya çıkıyor. Hocam bunu neye göre söylüyorsun? Evet, hemen Kur'an'a bakalım. Kur'an'da Ali İmran suresi var. Ne demek? İmran'ın ailesi, soyu. Peki o Ali İmran ailesindeki en temel figür, anlatılan şahsiyet kim? Hazreti Meryem, değil mi? Hazreti Meryem. Peki Hazreti Meryem deyince ne aklımıza geliyor? Mabede adanan bir çocuk, değil mi? Onun ailesi ne diyor? Ey Allah'ım, bize bir erkek çocuk verirsen onu mutlaka ve mutlaka mabede adayacağız. Demek ki ta baştan söylediğimiz doğan ilk çocukların erkek olması halinde ya kurban edilmesi, İbrahim'den sonra da mabetlere atanması, adanması, oranın hizmetine verilmesi şeklinde bir geleneğe dönüştüğünü görüyoruz. Peki Bize bir çocuk verirsen mutlaka onu senin mabedine adayacağız diyen o İmran ailesine çocuk olarak dünyaya kim geliyor? Hazreti Meryem. Peki Meryem gelince ne diyor İmran ailesi? Şaşkın. Niye? Çünkü diyorlar ki ey Allah'ım biz sana mabede adadık, adayacağız dedik bir çocuk olursa ama bu kız çocuğu, çünkü o gelenekte, Yahudi geleneğinde kız çocuklarının mabede adanma gibi bir geleneği söz konusu değil. Asla ve kata kız çocukları ve kadınlar mabede adanmaz, mabedin hizmetinde onlara yer verilmezdi. Sadece erkek doğarsa onlar mabede adanırdı. Ve diyorlar ki ayetler bunlar değerli arkadaşlarım. Ya Rabbi işte kız çocuğu erkek gibi değil ki, yani bunu mabet imkansız kabul etmez. Neticede o süreçte farklı bir mücadelenin başladığını görüyoruz. Allah o geleneği de yıkıyor. Mabetler erkeklerin tekelinde değil diyor. Meryem suresini bu şekilde anlayalım. Ve neticede ne oluyor? Hazreti Meryem Süleyman mabedinde görev alıyor. Tarihte bir ilk, Allah bir devrim daha yaratıyor. Yani o Yahudi geleneğinin ve Yahudi geleneğinin dünyaya yansıttığı mabetlere sadece erkekler girer, erkekler hakim olur, orada erkekler hizmet eder anlayışını Allah kökten Hazreti Meryem ile birlikte yıkıyor. Evet, böylelikle erkeklerin o mabede hakim olma rüyaları da bitiyor. Bitiyor mu? Maalesef bitmiyor. Biz hala o geleneği Yahudilerin eski ta Hazreti Meryem'den önceki kadın mabede girmez, kadın mabette söz sahibi olmaz anlayışını zar zor yıkmaya başladık. Elhamdülillah bu da Türklere nasip oluyor. Diğer İslam ülkelerinde kadının mabetle, camiyle, cemaatla ilgisi, irtibatı neredeyse yok denecek kadar az. Peki değerli arkadaşlarım, uzattım biliyorum. Ne anladık buradan? Demek ki Hazreti İbrahim aleyhisselam oğlunun kurban edilme hülyasını, rüyasını, o batıl inancı, o Babillere ait veyahut da o günkü toplumlarda var olan o saçma sapan çocuk kurban etme geleneğinin rüyasını en son görüyor. Fakat Allah ondan sonra yasaklıyor ve neticede çocuk kurban etme geleneğinin batıl olduğu, anlamsız olduğu ve kesinlikle haram olduğu ile ilgili bir karar çıkıyor ve Hazreti İbrahim bunu uyguluyor. Ondan sonra ne oluyor? Ondan sonra çocukları mabede, adama, mabetin hizmetine verme geleneği doğuyor. Değerli arkadaşlar, Hazreti İbrahim ve rüyası ile ilgili şimdilik bu çerçevede bir değerlendirme yaptım. Son olarak şunu söyleyeyim değerli arkadaşlarım. Hazreti İbrahim bir tevhid mücadelesi vermiş. Tevhid mücadelesi vermiş. Statükoya, zalim iktidarlara, Nemrut gibi bir başkaldırıda bulunmuş. Ve Hazreti İbrahim sırf inancını yaşamak, doğru bir şekilde hayatını inşa etmek için göç etmiş, hicret etmiş, yolculuk yapmış ve bunun rüyasını kurmuş, rüyasını görmüş. Rüyalarını çirkinlikten, kötülükten, bid'attan, hurafeden arındırmış ve gerçek yaşamda hayatın gerçekleriyle yüzleşip Allah'ın iradesine uygun, Allah'ın istediğine uygun, tevhide dayalı bir inanç ve toplum meydana getirmek için oğluyla birlikte mücadele etmiştir. Değerli arkadaşlarım, bu birinci bölüm. İnşallah bundan sonraki videomuzda Hazreti Yusuf'un rüyası ve onun üzerindeki benim farklı yorumlarımı Kur'an çerçevesinde anlamaya ve sizlere arz etmeye çalışacağım. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bütün rüyalarımız bid'attan, hurafeden arındırılmış bir şekilde olsun ve bütün rüyalarımız insanlığın kurtuluşu ve insanlığın her türlü hurafeden, bid'atten arındırılması için bir mücadele şeklinde geçsin diyor ve saygı, sevgi ve selamlarımı arz ediyorum.